Çok kıymetli il başkanlarımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız, Genel Merkez Yerel Yönetimler Başkan Yardımcımız, teşkilatlarımızın çok kıymetli üyeleri, değerli belediye başkanlarımız, hemşeri derneklerinin çok kıymetli başkan ve temsilcileri, Türkiye'nin mozaiği olan çok değerli Sakaryalı hemşerilerimiz, bugün Hemşeri Dernekleri Buluşması adıyla düzenlenen iftar sofrasında siz Sakaryalı hemşerilerimizle beraber olmaktan büyük bir mutluluk ve onur duyuyorum. Beni bu iftar sofrasına davet eden il başkanımıza ve Büyükşehir Belediye Başkanımıza hasreten teşekkür etmek istiyorum. Sizlere saygıdeğer Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın selamlarını, sevgilerini, en iyi dileklerini getirdim. Ramazan ayınızı canı gönülden tebrik ediyorum. Biraz önce de Grup Başkan Vekilimiz Levent Bey'in de söylediği gibi New York'tan İstanbul Havaalanı'na indik, üstümüzü değiştirdik, oradan doğrudan Sakarya'mıza geldik. Ve New York'ta vatandaşlarımızla bir araya geldik. Ahıska Türkleriyle, Kırım Türkleriyle, Karaçay Türkleriyle ve orada yaşayan vatandaşlarımızla hepsinin sizlere selamları var, sevgileri var. Gerçekten yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın Türkiye ile bağları her geçen gün daha da güçleniyor. Buna tabii akraba topluluklarımız, buna evladı Fatihanlar da dahil ki burada Balkanlardan gelen vatandaşlarımızın kurduğu dernekler de var. Çok kıymetli hemşehrilerimiz, değerli kardeşlerim, sizler de vurguladınız. Maalesef buruk bir Ramazan'ı geçiriyoruz. 6 Şubat'ta meydana gelen deprem tarihimizin en büyük felaketidir. Sadece asrın değil. İnsanlık tarihinin de karşı karşıya kaldığı en büyük doğal afetlerden bir tanesidir. Sakaryalılara sizi en iyi biz anlarız mottosuyla, sloganıyla deprem bölgesindeki kardeşlerimize yaptıkları yardımlar için çok teşekkür ediyorum. Ben de deprem bölgesine gittiğim zaman 54 plakalı araçları çokça gördüm. Adeta bir seferberlik vardı. Gerçekten de o bölgeyi en iyi anlayan sizlersiniz. 1999 depreminde ben de Sakarya'daydım. O yıkımı gördüm. O günkü şartlar başkaydı. Ama bugünkü şartlarda devletimiz milletimizle beraber el ele vererek daha ilk saatlerinden itibaren Şehirlerimizde, depremzede kardeşlerimizle bir olduk. Ben sabah kalktığım zaman erken saatte, çok erkendi. Telefona baktım, deprem. Sonra televizyonu açtım. Başta İçişleri Bakanımız, Çevre Bakanımız olmak üzere tüm bakanlarımız bölgedeydi. Hemen AFAD Bölge Merkezi'ne gittik. Fuat Bey'in başkanlığında tüm kurumlarımız oradaydı. El ele verdik. Gece gündüz çalıştık. Depremzede kardeşlerimizin yanında olduk. Ama şimdi hedefimiz var. Daha iyisini yapmak. Daha kalitesini, daha sağlamını yapmak. Daha çevreye duyarlı, daha güzel şehirler yapmak. Cumhurbaşkanımızın vaadidir. Cumhurbaşkanımızın talimatıyla tüm arkadaşlarımız gece gündüz çalışıyor. İnşallah bir sene içinde şehirlerimizi ayağa kaldıracağız. Şimdi Sakarya'da da devletimiz, hükümetimiz özellikle başta kamu kurumları olmak üzere her şeyin daha iyisini, her şeyin daha kalitesini, daha sağlamını yapmak üzere gece gündüz çalışıyor. Bu vesileyle devletimizin görevidir, bizlerin görevidir. Ama çok farklı şehirlerden gelip de Sakarya'mızın kalkınmasına, ekonomisine, kültürüne katkı sağlayan tüm hemşeri derneklerine, hemşerilerimize huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Evet, önümüzde bir seçim var. Önemli bir seçim. Geçtiğimiz seçimler de önemliydi. Her seçim önemlidir. Halkın iradesinin yansıması bakımından önemlidir seçim. Milletimiz devleti ve milleti kim yönetecek, kim hizmet edecek onu belirliyor. Hür iradesiyle. Yurt dışındaki vatandaşlarımız da artık Türkiye'deki yönetime, yani seçim yoluyla kimin yöneteceğine katkı sağlıyor. Doğrudan etkisi var. Ve New York bölgesinde, New Jersey bölgesinde dolaştım. Oradaki vatandaşlarımız bizden çok daha heyecanlı Türkiye'deki seçimle ilgili. Çünkü son 20 yıldır Türkiye'nin geldiği noktayı en iyi onlar kıyaslıyor. Biz bazen içinde yaşadığımız için göremiyoruz bunu ve bazen de görmek istemiyoruz. Daha doğrusu görmek istemeyenler de var. Ama yurt dışında seven sevmeyen herkes son 20 yılda Türkiye'nin nereden nereye geldiğini çok iyi görüyor. O yüzden çok heyecanlılar. Ve Türkiye'nin itibarının nasıl arttığını o ülkede yaşayan vatandaşlarımız çok daha iyi görüyor.
Önümüzdeki seçim Türkiye için bir dönüm noktasıdır. Türkiye son 20 yıldır kazanımlarıyla Atatürk'ün hedef gösterdiği muasır medeniyetler seviyesine ve üstüne çıkmak için önemli bir mesafe kat etmiştir. Yine Levent Bey söyledi, bugün Türkiye sadece bölgesel bir güç değildir, küresel bir aktördür. Ve dünyanın neresinde nasıl bir mesele varsa mutlaka ve mutlaka Türkiye orada var. İnsani yardımlarıyla var. İşte yaşadığımız depremde bir dayanışma diplomasisi yaptık. 90 ülkeden 11.320 arama kurtarma ekibi geldi Türkiye'ye. G20 için Yeni Delhi'deydim. 3 gün sonra Doha'da en az gelişmiş ülkeler toplantısına katıldım. Dünyanın en zengin ülkeleri de en fakir ülkeleri de Türkiye ile dayanışma için birbiriyle yarışıyorlar. Elbette depremin büyüklüğünün bunda etkisi var. Ama esas Türkiye'nin yıllardır nerede bir mazlum varsa, nerede bir afet olduysa onların yardımına koşan ilk ülke olmasıdır. İnsani yardımlarda milli gelire göre dünyada birinciyiz. Ama insani yardım yetmez. Kalkınma yardımlarında da milli gelire göre dünyada ilk 3 ülke arasındayız biz. İşte bunun karşılığını görüyoruz. Türkiye nerede bir sorun varsa o sorunun çözümü için gece gündüz çalışan bir ülke. İşte soruyorum size. Şu Ukrayna Savaşı'nda barış için gerçek anlamda çaba sarf eden ülke hangisi? Türkiye'den başka bir ülke var mı? Herkesin kendi ajandası var. Bugün Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin hayatımın en büyük başarısı dediği olay nedir? İstanbul Tahıl Antlaşması'dır. Peki Genel Sekreter çok iyi bir insan, dostumuz. Birleşmiş Milletler dünyanın çatı kuruluşu. Birleşmiş Milletler ve Genel Sekreter Türkiye olmasaydı, Recep Tayyip Erdoğan olmasaydı bu anlaşmayı imzalayabilir miydi? Bunun sebebi ne peki? Niye bu kadar bizden daha güçlü ülkeler var yapamadı, biz yapıyoruz? Bu bir güven meselesidir. İstikrar meselesidir. Saygı meselesidir. Filipinler'de Morolarla Filipin yönetimi arasında biliyorsunuz çatışmalar vardı, bir anlaşma var. Şimdi anlaşmadan sonraki sürecin işleyişini takip eden bir Türk Büyükelçisi yıllardır. Neden? Diyebilir birileri, Libya'da ne işiniz var diyor. Suriye'de ne işiniz var diyorlar. Maalesef Azerbaycan'a Türkiye yardım etti diyenler de var bunların içinde. Filipinler uzak, orada ne işiniz var diyebilir. Ama bu da bir saygı güven meselesidir. Kolombiya'daki çatışmaların durması için arabuluculuk girişimlerine katkı sağlayan Türkiye. Herkes bizi yeri geldiği zaman sahaya inip sert gücümüzü gösteren bir ülke olarak biliyor. Ama esas Türkiye'nin gerçek gücü yumuşak gücüdür. Sahaya inmemiz gerektiği zaman iniyoruz. Bugün BM'de, Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı'nda ve de İslam İşbirliği Teşkilatı'nda barış için arabuluculuk dostlar grubunun eş başkanlığını yapan tek ülke Türkiye. Bu tesadüf olabilir mi? Bugün dünyada en büyük 5 diplomatik ağa sahibiz. 260 temsilciliğimiz var. Ama bunu tabii ki bayrağımızın dalgalanması önemli. Ama bunu milletimizin refahı için, ekonomik kalkınması için kullanmamız gerekiyor. Yine Merkez Bankası'nın yaptığı bir araştırmada diplomatik misyonlarımızın açıldığı yerlerde ihracatımız en az %30 artmış. Çünkü ekonomi diplomasisi. O kadar çaba sarf ediyoruz. Savaşlar var, krizler var, doğru. Çatışmaların %60'ı bizim etrafımızda. Krizlerin %60'ı bizim etrafımızda. Afganistan'ı da dahil edecek olursak. O yüzden biz girişimci ve insani dış politika izlemek zorundayız. Bunları çözmek için çaba sarf etmek zorundayız. Ama bu krizlerle beraber ortaya çıkan fırsatlar var. Bu fırsatları da başta milletimizin çıkarı olmak üzere ülkemizin ve bölgemizin çıkarı için çok iyi kullanmamız lazım. İşte enerji krizi maalesef bir yansıması. Şimdi şu anda enerji kaynakları inşallah Sakarya Havzası şeyinden, parselinden gelecek doğalgazla bağlanacak. Yakında sisteme girecek ama bu daha başlangıç. Ama halen ithal ediyoruz. Enerjinin, ihtiyaç duyduğu enerjinin %80'ini, %90'ını ithal eden bir ülke olarak nasıl oluyor da enerjide en önemli bir aktör oluyoruz? Enerji krizini en azaltan ülke oluyoruz. Tıpkı tahıl anlaşmasıyla dünyadaki gıda krizinin çözümü ve dünyadaki her bir hanenin rahatlamasına sebep olduysak enerjide de böyleyiz. Balkanlara, komşularımıza, Güneydoğu Avrupa ülkelerine, dünyanın her yerine.
LNG ithal edip 5 tane LNG terminalimiz var. Oradan gaza çevirip boru hatlarıyla buraya gaz gönderiyoruz. Bunların hepsi önce istikrar, sonra güven ve stratejik vizyon sayesinde oldu. Son 20 yılda yaptıklarımızla Türkiye'nin ilk asrı başarılı bir şekilde tamamlandı. Ama bu yetmez. Türkiye'nin ikinci yüzyılını, ikinci asrını, Türkiye yüzyılı, Türk yüzyılı, Türk dünyası yüzyılı yapmamız lazım. İşte Cumhurbaşkanımız bir vizyon ortaya koydu. Bu vizyon sadece AK Parti'nin vizyonu değil. Bu vizyon Cumhur İttifakı'nın vizyonudur. Yeniden Refah Partisi'nin aramıza katılmasından da hem memnuniyet duyduk hem güçlendik. Çok teşekkür ediyoruz. Ankara'da da Dışişleri Bakanlığı olarak komşuyuz. Her gün önünden geçiyorduk. İnşallah bize katılırlar diyorduk. Dualarımız kabul oldu. Çok teşekkür ediyoruz. Daha güçlüyüz. İşte değerli arkadaşlar, anlatmaya çalıştığım şu. Türkiye'nin önemli kazanımları var ama bu kazanımlar bize yetmez. Bu kazanımlarla yetinirsek gerisinde kalırız. Neyin gerisinde kalırız? Bugün dünyada belirsizlikler var. Sadece bizim etrafımızda değil krizler. Görüş mesafesi kısaldı. Avrupa'nın ortasında bir savaş olacak deselerdi 5 sene önce inanır mıydınız? Covid diye bir salgın gelecek, dünyayı kasıp kavuracak deselerdi inanır mıydınız? Her şey değişiyor. Belirsizlikler var. Ama aynı zamanda güç ortaya çıkıyor. Yeni güçler var ortaya. Çünkü Birleşmiş Milletler başta olmak üzere uluslararası sistem yetersiz. Sistem yetersiz olursa mutlaka bireysel güçler ortaya çıkar. Tek taraflı politikalar ortaya çıkar. Biz çok taraflılığa inanıyoruz Türkiye olarak. O yüzden dünya beşten büyüktür diyor Cumhurbaşkanımız. O yüzden daha adil bir dünya mümkündür diyoruz. Çünkü tek taraflı politikalar adalet getirmez, sorunları çözmez, daha da karmaşık hale getirir. Tıpkı tek taraflı yaptırımlar gibi. Dolayısıyla ortaya çıkan güç ne demek? Güç paylaşımı demek. Güç için yarışma demek, bloklaşma demek. İşte en son Çin'le Rusya yavaş yavaş daha fazla yakınlaşmaya başladı. Rekabetler var. Peki bu gücün paylaştığı bir yerde Türkiye nerede durmalı? Şu andaki gücüyle yetinmeli mi? Daha güçlü, daha istikrarlı bir ülke olarak güç paylaşımında dünyanın adaleti için, dünyanın kalkınması için en önde mi olmalı?
Sadece Türkiye'nin güçlü olması yetmez. Türk dünyasının, Türk Devletleri Teşkilatı çatısı altında kurumsallaştırarak birleştiren ülke kim? Türkiye. İşte Kuzey Koridor alternatif olarak ortadan kalktıktan sonra Hazar geçişli kardeş cumhuriyetlerin de içinde olduğu Doğu Batı Orta Koridoru hem enerji için hem de ulaşım için, ticaret için, lojistik için en iyi şekilde değerlendirmemiz lazım. Takip ediyorsunuzdur. Özbekistan'da Türkiye, Azerbaycan, Özbekistan, Azerbaycan'da ve Kazakistan'da Türkiye, Azerbaycan, Kazakistan üçlü toplantıları, Dışişleri Bakanları, Ticaret Bakanları, Enerji Bakanları, Ulaştırma Bakanları. Bu fırsatları değerlendirmemiz lazım. Bu kardeşlerimizin de kendine güven artmaya başladı. Sadece Türkiye bir şey olursa yanımızda durur anlayışından değil, bu potansiyeli görmeye başladı. Kendi potansiyellerini daha iyi değerlendirmeye başladılar Türkiye'liler artık. 20 sene önce savunma sanayinde %80 dışa bağımlıydık. Daha 10 sene önce bile bazı ürünleri almak için ne zorluklar çektik. Şimdi de çekiyoruz. İşte Almanya, bazı ülkeler, ABD, bunlar bizim müttefikimiz sözde. Halen de savunma sanayi ürünlerinde bazı ürünleri bize vermemekte direniyorlar. Şimdi %80'ini kendimiz üretiyoruz. İyi ki üretiyoruz.